Özellikle salgının başlamasıyla ilk vakadan itibaren Nisan ayında da FITAS dediğimiz filyasyonu ve izolasyonu hem takip eden hem bunları nerede nasıl bir bulaş olduğunu gören ve bunları insanlarımıza ilacı ulaştıracak, nerede olduklarını bulacak. Aynı zamanda da insanların izolasyonda kalıp kalmadığını mülki erkan tarafından kontrol edilebilecek bir özelliği olan bir yapıyla salgını yönetmeye başladık. Bu halk sağlığı yönetim sistemine bu entegre edilerek, aynı zamanda e-nabızla da eşleştirilerek esasında 40 tane entegrasyon var burada, birçok entegrasyon var. Öyle olunca da sizler pozitif olduğunuz anda sizle temasınız, ilacınız, size gelecek doktor hepsi birbiriyle entegre oldu ve bu konuda Türkiye müthiş bir performans gösterdi. Burada tabii büyük özveriyle çalışan sağlık çalışanları da özellikle söylememiz lazım.